5-6 doktor gezdim yani bacağımın kalça kemiğinin yüzünden. Ama teşhisi en son profesör koydu.
Hastane hastane dolaşıyorlar, nedeni tam olarak bulunamıyor, doğru teşhis konulamıyor. Peki çözüm ne olmalı?
Doğru tanı ya da doğru teşhis ve doğru tedavi için hastanın tam bir hikayesinin alınması, bütünsel bir muayenesinin yapılması ve gerekli laboratuvar testlerinin mutlaka istenmesi gerekiyor. Bu üçünden herhangi biri eksik olduğu zaman doğru tanı ve doğru tedavi olması mümkün değil.
Pek çok hastanın şikayeti uzun zamandır sadece rahatsızlığı değil, doğru teşhis de koyulamaması. Bu durum hem tedaviyi zorlaştırıyor hem de iyileşme sürecini daha da uzatıyor.
Mesela ayak sorunu vardı oğlumun, film istedi. Oturduğu yerden görmeye çalışıyor. Ama gelse bir dokunsa, ama kalkmadı.
Halk sağlığı uzmanı Profesör Doktor Sarp Üner'e göre sorunun nedeni muayene sistemi.
Genel olarak bir muayenenin ilk defa yapılıyorsa 40-45 dakika, eğer tekrar muayenesi ise 10-15 dakika arasında olması lazım. Ama günümüzde maalesef sağlık sisteminin getirdiği 5 dakikada bir muayene sıklığı var.
Hastaya ayrılan o kısa süre teşhis için yeterli değil. Doktorun alanında uzman olması da şart. Bunu sağlamaksa sadece tıp fakültelerinin değil, hekimlerin de görevi.
Hekimlerin sürekli olarak kendilerini geliştirmeleri, yeni gelişmelerden haberdar olmaları ve onlara uygun tedavi yöntemlerini değiştirmeleri gerekiyor.